Bismillahirrahmanirrahim. Şemailül Muhammediyye derslerinden devam ediyoruz. 36. hadisi şerif okuyacağız. Hel hataba Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Allah'ın Resulü hiç saçını sakalını boyatmış mıydı? Kale lem yablu zalike. Ona beyazlık bulaşmamıştı. Yani saçı sakalı ağırmamıştı. İnnemâ kâne şeyben fi sudgayhi. Ancak onun şakakları haricinde hiçbir yerinde beyazlık yoktu. Yani sadece gözüyle kulağı arasında olan şakak yerleri, buradaki sakalında biraz beyazlık varmış. Ama başka yerde beyazlık daha yokmuş. Velakinne Ebu Bekir radıyallahu teala anhu hataba bil hinai. Ancak Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh saçını sakalını kınayla boyamıştı. Kına ile. Vel ketmi ve siyahimsi bir bitki boyasıyla boyamış. Yani Peygamber Efendimiz saçını boyamamış ve lakin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu bir kına ile ve siyahimsi bir boyayla, bitki boyasıyla saçını sakalını boyamış. 37. hadis-i şerif. Ma adattu fi ra'si Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ve lihyetihi. Ben Resulullah'ın ne saçında ne de sakalında bir şey saymadım ki. Ne saymadım? İlla erba'a aşarata şa'raten beydâ'e. 14 tane beyaz kıl saymadım. Ben Resulullah'tan ne saçından ne de sakalından toplam 14 tane beyaz kıl saymadım demiş. 38. hadis-i şerif. Kâne izâ dehenne ra'sehu lem yurâ minhu şeybun. Allah'ın Resulü saçını yağladığı zaman saçındaki beyazlıklar gözükmezmiş. Yani saçını yağladığında o beyazlıklar arada kayboluyormuş. Ve izâ lem yudehhen ru'iyye minhu şey'un. Yağlamadığı vakitte o vakit saçında beyazlıklar gözükürmüş. 39. hadis-i şerif okuyoruz. İnnemâ kâne şeybu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nahve min aşrîne şa'reten beydâe. Resulullah'ın saçında 20'ye yakın beyaz kıl vardı. Resulullah'ın saçında ve sakalında 20'ye yakın kıl vardı. Bir önceki hadis-i şerifte 14 tane vardı. Şimdi 20 oldu. Yani Resulullah yaşlandıkça beyaz kıl sayısı artmaya başlamış. 40. Hadisi şerife geçecek olursak eğer, Kâle Ebu Bekir'in, Ebu Bekir buyurmuştur ki, Ya Resulallah, kad şibde, seni yaşlandıran, senin saçını ağırtan olay nedir? Kâle, Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, Şeyebetni, beni yaşlandırdı. Hud vel Vaki'a, Hud suresi ve Vaka suresi beni yaşlandırdı. Vel Mursalat ve amma yetesâelûn ve ize şemsu kuvvirat. Mursalat suresi, Amme suresi ve Tekvir suresi, bunlar beni yaşlandırdı diye Peygamber Efendimiz buyurmuştur. 41. Hadis-i şerif okuyoruz. Ya Resulallah, nerake kat şibde? Ey Allah'ın Resulü, biz görüyoruz ki sen beyazladın. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, Gale şeyebetni Hud ve ehvatuha. Beni Hud suresi ve onun kardeşleri yaşlandırdı diye Peygamber Efendimiz cevap vermiş. 42. Hadisi şerif okuyoruz. Hazen Nebiyullahi, bu Allah'ın nebisi, peygamberidir ki, ve aleyhi sevvani ahtarani, onun iki tane yeşil elbisesi vardı. Ve lehu şa'run kad alahu şeybu, saçının üstünde biraz beyazlığı vardı Peygamber Efendimizin. Ve şeybuhu ahmar, bu beyazlık da biraz kırmızıya benzer bir beyazlığı varmış. 43. Hadis-i şerif okuyoruz. Ekâne fî ra'si Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şeybun. Resulullah'ın saçında beyazlık var mıydı diye sahabe-i kiram soruyu yöneltmiş. Ve cevaben denilmiş ki lem yekun fî ra'si Resulullah şeybun. Allah'ın Resulündeki başında beyazlık yoktu. İlla şa'ratun fi mafriki ra'sihi. Sadece başının ortasında bazı kıllar beyazdı. Sadece başının ortasındaki kıllar beyazdı. Başka yerde beyazlık yoktu diye cevap vermiş. İzzettehane ve rahunne edduhunnuh. Şayet Peygamber Efendimiz başını yağladığı zaman o vakit o kıllar gözükmüyormuş. Bugünlük ders bu kadar olsun. Sonraki derste görüşürüz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.